Abi. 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 Bak.
Nereye geldiniz aşkım?
Anne.
Annem. Aferin oğluma. Aferin. Bravo sana. Bravo. Oo. Çağatay uykudan kalktım. Direkt havuza geldin yani. Değil mi? Ne yapalım, kıyamadık seni bırakmaya. Ha? Hadi yüz bakayım Mete. Evet. Evet annem. Yüz bakalım annem.
Anne bak. Anne bak.
Woo. <laughs>
Gemi düştü ya. Ne?
Bugün havuz boş. Bize çalışıyor değil mi annem? Dışarıda yağmur yağıyor çünkü. Kimse bizim kadar cesaretli değil, değil mi?
Anne bak. Yağmur.
Ama burası sıcacık. Hadi zıpla. Hopla. Evet.
Anne bak.
Uuu, Mete durabiliyorsun suyun üstünde.
Anne.
Aferin oğluma. <laughs> Annem.
Anne.
Aç bakalım. Uuu, çok güzel. Hadi yüz Çağatay. Evet, kollar, ayaklar. Hadi bakalım. Hadi yüzün. Yüz Mete.
Hadi bakalım.
Yüz annem. Yüz aşkım. Oo, arka arka mı yüzüyorsun? Oo. Bravo size. Aferin aşklarıma. Yüz annem.
Anne. Anne.
Efendim annem.
Oraya geleyim.
Gel. Bu tarafa mı geleceksin? Aferin. Aferin. Bravo Metehan. Böyle böyle öğreneceksin. Çağatay.
Geliyorum.
Heh, yavaş yavaş annem, yavaş. Oturarak.
Sonra.
Tamam, nerede?
Anne geliyorum. Hazır mısın?
Hazırım. Sen hazır mısın? Hadi gel. Aferin oğluma. Yüz yüz yüz. Balık balık balık. Balık, küçük balık bu.
Ben zaten
Sen de zaten balıksın ya. Aferin. Hadi çırp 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 bacakları, kolları. Hadi annem. Aferin oğluma. Hadi sen de anneciğim.
Ben
Hadi. Aferin, bravo bravo. Çok güzel.
böyle yürüyorum.
Hadi yüz benim balığım.
Bak.
Ay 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 ay.
Böyle de yüzebiliyorum.
Evet, geri geri de yüzebilirsin. Bravo oğluma, bravo. Çok güzel. Aşkım benim, kolları da çırp kolları. Evet.
Harikasın.
Anne.
Metehan. Efendim annem.
Bak.
Evet. Yutmamaya çalışın, tamam mı anneciğim?
Anne bak.
Bakayım. Oy. Oy. <laughs>
Nefes tutmaya çalışıyorum.
Yorma kendini anneciğim. Yorma.
Anne bak.
Bakayım. Ay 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 ay, balığa bak, balığa bak, balığa bak. Küçük balık. Hadi yüz aşkım.
Anne.
Annem.
Bak.
Bakayım. <laughs> Yavaş yavaş. <laughs> Su sıçrattın bana.
Gemi gemine götürdü.
Gel şu boneni birazcık yukarı çekeyim, gel. Gel, gözlerin kapanmış.
Neden?
Gel, gözün kapanıyor, gel. Heh. Heh, tamam. Hadi yüz bir göreyim annem.
Ben.
Evet sen.
Anne. Anne. Anne ben de yapıyorum zaten.
Hadi yap bakalım. İkiniz yapın bakayım. Evet. Yorma kendini aşkım.
Anne.
<laughs> Senin kollukların var tabii. Bak abiye kolluksuz yapıyor. Ya. Bravo oğluma. Harikasın aşkım. Bir de tutunmadan yüzmeye çalış bakalım. Metehan.
Peki nerede?
Hadi ben de geleyim biraz, tamam mı? Ben de geliyorum, anlaştık mı?
Evet.
Hadi arkadaşlara bay bay yapın.
Bye bye.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Gel. Gel.
Round one. Ready, go!
Bravo oğluma. Gel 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 gel. Gel annem, gel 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 gel. Gel aşkım, gel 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 gel. Harikasın aşkım, harikasın, bravo. <laughs> Bir de ters dur bakalım. Ters dur, ters, ters ters yüz. Sırt üstü yüz. Evet, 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 evet. Babaya atalım da görsün benim oğlum ya. Tamam mı? Çok güzel. Aferin annem.
Sen ne yapıyorsun? Civcivim. Civcivim sen ne yapıyorsun? O benim balığım. Küçük kurbağa, küçük kurbağa.
Kurbağa yüzüsü.
Kuyruğu nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. <laughs> Kurbağa gibi mi yüzüyorsun Çağatay? He, kurbağa yüzüşü mü yapıyorsun? <laughs> Öyle mi oluyormuş? Öyle mi oluyor? Gel.
Kurbağa yüzüsünü göstereyim mi sana?
Göster bakalım. Vak vak. <laughs> Çok tatlı kurbağa ya. Hadi Mete gel bu tarafa. Yüz bir de annem, çıkma. Hadi aşkım. Çok güzel yüzüyorsun. Hadi bir daha.
Round two.
Gel. Gel.
Ready, go!
Bravo oğluma. Aferin, aferin, aferin. Her geldiğimizde biraz daha öğreneceksin, tamam mı? Annem. Koy oraya, koy oraya. Bravo annem, bravo. Aferin sana aşkım.